Artık hiç kazanamayız. O yaratığı gördüm. Nasıl yeneceğiz onu ya? O kaleciye nasıl gol atacağız?
Sus yavrum sus. Takip edin beni. Bakın size ne anlatacağım. Yeni gelmişsin kıl herif sen nereden çıktın gene sen? He? He? Nereden çıktın kıl herif seni? Bu yanındakiler kim bana?
Hocam takımı topladım geldim işte daha ne?
Bak kafalı herif. Üç kişiden takım mı olur? Sikibe. He?
Ya hocam sen de taktın bana.
Oğlum ama ama son anlarım benim çok hoşuma gitti var ya. Şu son anlarım benim var ya benim kalbimi durdurdu. Onun için seni alacağım. He? Seni takımıma almaya karar verdim ama. Ulan göt kafalı. O saç sende oldukça sen gol falan ataman yarrak.
Hocam yapmayın ya.
O saçın de sen kimsin bana yavrum? He? Gözü kafasında amına koydum. Sende bir tuhaflık var. Sen iyi gol atabiliyor musun? Hocam ben gol atamam da işte biraz oynuyorum.
Gel bak. Aa.
Sen, sen nereden çıktın?
Ben çok iyi gol atarım ama.
Anam, baban, deden adı ne bana?
Ya aa, girme girme sıfır.
Yavrum, he? Sen de iyi mal var, göze gol atanı, götle gol atarsın.
Sıfır mısın sen ya?
Ama can atacağım benim.
Ben zaten çok güzel gol atarım ya.
Allah kodumun adamı. La dur la. Hep beni ters diyorsun hocam işte. Beğenmedin mi takımı? Yavru gibi takım işte daha ne istiyorsun?
Siktir git buradan. Sen yarın gel.
Ya hoca yapma ya. Bak iki maçımı kazandım.
Yarın bir doldur gel.
Hat-trick yaptım. Maçta bana dalanlara giriştim daha ne?
Amına kodum seni araştırdım.
Ya hocam var ya.
Götüne kodum bak. C P'ni doldur gel diyorum işte. Anlasana amına kodum. Yarın bir de saçını kestir o saçlı olmaz.
Ya hocam ne olur ya. Ne nasıl kestireyim lan bebek?
Üçe dörde işte. Götüne kodum. Amerikan Amerikan.
Ha yapma hoca ya. Ne yaptın ya? Ben bu saçı uzatana kadar götüm çıktı ya.
Beni yeniden bulmak istiyorsan amcık tepesine gelirsin amına koyayım. Orada yeni on birler.
Hocam piç misin? Senin saçın çok mu kısa ya? Amına kodum.
Ben kaleciyim. Piç siktir git şimdi.
Ya.